Gel buraya.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum.
Abi ne yapıyorsun? Ne? Ne oldu?
Ne oldu lan, adama yol veriyorsun?
Sinyal veriyor musun?
Ne konuya ortalığı yıkın?
Sinyal ver, ben ne yapayım oradan geçeni?
Orada 50 tane araba geçer.
Ne ortalığı yıkıyorsun ya?
Yol veriyorum, yürü hadi.
Ya geç, boş yapma ya.
Yürü.
Ya siktir git. Ne çocuğu ya.
Tamam gel, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey olmaz. Tampona vurdu, bir şey olmaz.
Gel abi.
Toprağım oradan çek biraz bak, yere çarpma. Kaldır motoru.
Abi çekeceğim, niye küfür ediyorsun? Gözünü çeksene amına koyayım ya. Sikerim motoru motora.
Motor kapasana.
Kapalı motor.
Şu an yok, diz kapaklarım ağrıyor. Bunda var sadece, onun işte bir yerde yok. Kaskı çıkaralım mı ya? İyiyim iyiyim. Ya şey olarak bir şeyim yok zaten ya. Yok ya. Şu an biz oturayım dinleneyim de. Nefes alayım, çok darlandım.
Az bir aynaya bak be mübarek. Aynaya bak. Aynaya bak. Lan el kol yapma, yürü. Ya.
Hoppa! Görünmez bu. Taramala beyni, beyni yok bize geri. Simsiyah.
Ölüyordum. <laughs> İyi kurtardım. Ya günün sonunda hepimiz öleceğiz. Ne olmuş? Eyvallah.
Ne oldu?
Abi aynana bak lütfen bak.
Ya bakıyorum da sen bu
Abi bak ama bak sinyalin yok, bir şeyin yok. Tamam da bak abi sinyalin yok, üstüme geliyorsun, ben oradan geçiyordum.
Yavaş gelin.
Abi yavaşım ya. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Farkındayım, sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Eyvallah, cansın. Kral ya. Orada benim hatam var bu arada. Benim orada olmamam gerekiyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abicim görmüyor musun beni? Kurban olduğum. Yani görüyorsun bak, ben oradan geliyorum.
Şaka gibi ya. Ya yemin ediyorum Malatya'da var ya. Yani sürücüyüm diyebilecek tek bir adam yoktur yani ha. Yani şöyle bir tanesi çıkıp diyemez kardeşim ben iyi kullanıyorum yani ben şoförüm. Bir tane bunu çıkıp diyebilecek tek bir adam yok ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geç kenara. Alacağım aynasını, vereceğim elini, o olacak işin sonunda. Hata benim, %100 hata benim. Bundan dolayı kendisinden de kendimden de özür diliyorum. Çok basit bir hata yaptım ya. Çok basit bir hata yaptım ya.
Ne yapıyorsun arkadaş? Ne yapıyorsun ya? Derdin ne anlamadım ki ben seni.